Herkese merhabalar efendim. Bugün size 11. sınıf için aldığım kaynakları göstereceğim. Hemen daha yeni aldığım, yani şu an az önce gelen elime kaynakları size göstereceğim. Çap hariç. Diğerleri az önce geldi çoğu. İşlerden aldım şu şekilde. Öncelikle Çap'ın matematik fasikülleri. Gerçekten bu zaten hani her yıl alınabilecek bir kaynak. Çap özellikle fiziği ve matematiği her şekilde alınır. Eşit ağırlıkçı olduğum için fiziğini almadım ama 9'da falan almıştım. Hani bu şekilde çözdüm. Bence gayet başlangıç için en iyi konu fasikülü. Ben bunu aldım, çözdüm. Sonra hoca sonuç istedi. Hocamız değiştiği için. Matematik bu biraz kötü oldu. Çünkü hani çapla neredeyse aynı fiyatları. Yani değmez bence sonuç ama alacak gibiyim. Bir bakacağız duruma göre. Sonra şöyle geometri bilgi sarmalın. Bu şekilde bence yani sondan bir önce çözülmesi gereken kaynak gibi. Bilmiyorum. Evet, o taktuk sesler yavaş yavaş kitaplarım düşüyor. <laughs> Bir iki tanesini kitaplıktan indirdim için. Bu şekilde. Bence çok güzel. Böyle içlerini yavaşça göstermeye çalışıyorum. Çapınkini böyle göstereyim. Bilgi Sarmal bence her ders için alınabilir. Çok güzel, kaliteli, orta düzey genel anlamda bir kaynak. Zor testleri de var tabii ki. Bir de Maestro'nun şöyle bir geometrisini aldım. Bu bilgi sarmala göre bir tık daha kolay bence. Ben ilk önce bunu çözeceğim. Sonra bilgi sarmala geçeceğim muhtemelen. Bu arada burada önerdiğim, gösterdiğim bütün kaynaklar zaten derece öğrencilerin tavsiyeleri. Yani hocaların hem mutlaka birinin tavsiyesi almış güzel kaynaklar. Kötü bir kaynak bulamazsınız. Hani özellikle şuradan çıkardıklarımdan. Bir tane acil TYT matematik, TYT matematik çalışayım diyorum. Bir de benim hocamı da TYT matematik olarak bir de benim hocam var. Biraz önce göstereyim şuradan. Benim hocamdan ilerleyip sonra bir tane okulda kolay bir kaynak çözüp üzerine de acilin ikinci dönem falan çözmeyi düşünüyorum. Henüz başlar mıyım bilmiyorum. 11. sınıftan devam. Şöyle orijinalin 11. sınıf soru bankası. Gerçekten bunu aşırı zor dediler, övdüler falan. Zor tamam, zor soruları var ama hani bence abartıldığı kadar da değil. İkinci kaynak olarak biraz zorlasa da çözülür bence. Hani bilmiyorum, daha çözmedim ama şöyle bakınca ilk testleri gayet güzel geldi. İlerleyen testlerde nasıldır bilemeyeceğim. Böyle. Bence bu da gayet güzel. Zaten duyulan bir yayın. Ben de almak istedim. Birazdan baba çok güzel şeylerle geleceğim. Şöyle problemler.
Bilgi Sarmal'ın yine bu da nasılmış? Hani biraz zor falan dediler. Bilmiyorum. Bence çok aşırı zor değil. Şu simülasyon testleri zor oluyor asıl sanırım. Hani bence ikinci, hani max üçüncü kaynak olarak çözülebilir. Hani ikinci kaynağın yani bence Tonguç var bir. Ona öylesine bir çözeyim dedim. Hani başlangıç olsun. Gerçekten kolay bir kaynak. Sonra da bununla ya da süpervizörle devam etmeyi tahmin ediyorum. Muhtemelen bununla devam edeceğim. Hani bu ikinci kaynak olarak rahat rahat çözülür. Bence çok güzel, orta düzey. Gayet iyi bir kaynak. Ama keşke TYT AYT alsaymışım. Hani babama söylemiştim yayınları. TYT almış. Ben de diyorum bu niye bu kadar ince. Neyse artık AYT'sinde seneye falan alırız. Ne ara alırsak bilmiyorum. <gasps> Şimdi baba bir kaynak geliyor abi. Bu çok büyük para yiyor. <laughs> Gerçekten. Ama aşırı güzel. Gıcır gıcır kokuları muhteşem. Çözmek istiyorum cidden. Bunun yarısını bu arada bırakıyormuşsunuz. 12'de çözüyormuşsunuz. O yüzden hani fiyatı pahalı ama çapla az çok aynıya geliyor. Öyle hesap edersek. Ben şöyle göstereyim. Çok güzel görünüyor. Yani bilmiyorum soruları vesaire bence çok aşırı övdüler. Güzel yayın gerçekten ama hani aşırı abarttıkları kadar da zor olduğuna inanmıyorum görüntüden bakılınca. Ama 2 gün sonra ağlarsam size de şaşırmayın. <laughs> Büyük konuşmak da istemiyorum çünkü. Açıkça söylemek gerekirse. Evet, son ne varmış bugün alınanlar arasında? Sanırım bugün alınanlar arasında. Gelirse inşallah. Bilgi Sarmal'ın 11. sınıf Türk Dili Edebiyatı. Bu şekilde. Gerçekten Bilgi Sarmal güzel bir yayın yani. Böyle. Bilgi Sarmal'da yani işlerde olmayan bazı kitapları göstereceğim. Bir tane de var tabii. Göstereceğim. Neyse ben şu an sıradan devam. Şöyle bu sene yine kullanacağım stratejinin gün gün paragraf. Bir de 3, 4, 5 var. Şu an onu çantamda olduğu için gösteremeyeceğim. TYT, AYT kaynakları videom, öneri videosu vardı. Yok pardon. Bu şekilde. Bu. Bir de böyle gün gün dil bilgisi strateji yayınlarının yine aynı şekilde. Gerçekten güzel bir yayın bu arada. Hani böyle 1,5 ayda falan size güzel bir şekilde o konuları bitirtiyor. Karışık güzel bir yayın. Sonrasında şöyle test okulun bir fasikülü. Bize hocamız aldırdı bunu şu şekilde. Çözmeye başladım bile. Şöyle Ulti'nin TYT Türkçe. Bu da bir işlerden aldım bu arada bunu. Buna biraz başladım. Bu sene biter inşallah. Paragrafı hariç biter diye ümit ediyorum. Şöyle. Soruları da bu şekilde gayet güzel. Şurada asıl çözmeye başladım. Hani biraz konulara başlamıştım. Ses bilgisinden çok yanlışım çünkü orada yapacağım hiçbir şey yok. Daha yeni başladım o konuya ve biraz dil bilgim kötü açıkçası. Çok iyi değil yani. Bireyin şöyle bir edebiyat soru bankası. Bu şekilde. Hemen bir sorularını göstereyim sizlere.
Şu şekilde. Gayet orta düzey. Hatta kolay bile soruları çok. Güzel soruları var yani. Bu şekilde bireyde. Şöyle koyuyorum ve sırada matematik. Bu şekilde. Bunu ben almadım. Diğerlerini hep ben almıştım. O yüzden zaten <laughs> biraz şey davrandım. <laughs> Bu şekilde Yayın Denizi'nin. Yani bunu alabilirsiniz. Güzel bir yayın. Ama eğer <laughs> diğer gösterdiğim kaynakları almanız bunu almanızdan çok daha iyi olacaktır. Çünkü hani buna vereceğiniz parayı buna verin, tamam mı? Sonra yine edebiyatın şu şekilde Yayın Denizi versiyonu. Yine aynı şekilde edebiyat versiyonu Yayın Denizi'nin. Hani ben genel olarak işlerden yapıyorum alışverişimi. Bence güzel, uygun satıyorlar. Yani uygun değil ama uygun. <laughs> Hani diğer kırtasiyelerle oranladığımızda kalite babında iyi yani. Devam. Şöyle coğrafyamızın işlerden, ne işleri ya, Yayın Denizi. Şöyle göstereyim dedim. Şu şekil. Sonra yine coğrafyadan Bilgi Sarmal. Bence hani bir tane alacaksanız Bilgi Sarmal alın. Ama çok aşırı zorlamadı beni şahsen. Yani orta düzey güzel soruları var. Zaten daha ne kadar zorlayabilir ki coğrafya yani. Sonra böyle bir şey aldık biz Ace'ten. TYT Türkçe için. 9, 10, 11, 12 bütün konuları işliyor varmış ama edebiyat değil bu arada. Buna dikkat ederek alın. Hani biz okulda işleyeceğiz diye aldım yani. Ben kendim alacak olsaydım böyle fasikülü bir şey almazdım şahsen. Böyle bir yayın kendisi. Yani 60 föylü, kapkalın. Evet, sırtımı ağrıtıyor. Böyle hocalara geldiğim, ama ne hocalara geldiğim? Benim hocamın böyle bir şey. Bu geçen sene 2020'nin zaten görüyorsunuz. Evet. Böyle hani ben hocayla birlikte gider bundan ilerliyorum. Bence çok güzel oluyor konu anlatım açısından. TYT matematiği bu şekilde yürütüyoruz yani bir şekilde yavaş da olsa sonuç olarak yürütüyoruz. Yani son olarak limit. Mis gibi yayın yani limit. Edebiyatı var. Şu şekilde bunun el kitabını almayı düşünüyorum bir de. Çok güzelmiş, önerdiler. Size de söyleyeyim buradan. Bu şekilde soruları bence gayet güzel. Zaten edebiyat Türkçe babında en zor limit diyorlar. Bilmiyorum. Bakalım. O şekilde yani. Şöyle son kez gösteriyorum. Bu şekilde benim alışverişim bu senelik. Sizlere veda ediyorum. Artık bir ders çalışmaya geçmem lazım şunları düzenleyip. Görüşmek üzere efendim.